Bir işçi kesiminin toplu sözleşmesinin de altı ay gecikmiş olması hepimizi derinden etkiliyor ve üzüyor. Kamu İşverenleri Sendikası TÜHİS'e ve Sayın Bakan'a buradan bir kez daha çağrı yapalım. Bir an evvel en son verilen teklifleri yeniden gözden geçirin ve çalışanların, kamu çalışanlarının kabul edeceği bir toplu sözleşme teklifini önümüze getirin istiyoruz. Kamu İşveren Sendikası'nın birinci ay için teklif ettiği birinci altı ay için yüzde on altı, beş aylık enflasyon yüzde on beş. Dolayısıyla biz altı aylık ücret zammını zammı almadan verilen bu önerilerle beraber zaten kaybetmişiz. Biz yüzde on beş zam alsak Ocak ayındaki ücretimizi almış olacağız. E bir de enflasyon kaybı var. Dolayısıyla teklif edilen, TÜHİS'in bize teklif ettiği yüzde on altılık birinci altı ay için, daha sonraki sekiz ve diğer yıllar için belirlenen rakamlar bizim için gerçekten kabul edilebilir rakamlar değil. Hem Türk İş olarak hem de Hak İş olarak bu konuda tavrımızı net bir şekilde geçtiğimiz hafta taraflar bir araya geldiği zaman söylendi ve bu teklifleri biz müzakere etmeyi uygun görmedik. Yeni bir teklif verilmesini istiyoruz. İşçilerin bir bölümü Ocak ayından, bir bölümü Mart ayından geçerli toplu sözleşmeler bekliyor. Gerçekten yaşadığımız dünya ve bunun etkisinde kalan Türkiye'de birkaç rakamı bizim hangi zorluklarla yaşadığımızın bilinmesi açısından önemli. A B bünyesinde çalışanların o ülkelerin gayri safi milli hasılasından aldıkları pay yüzde altmış altmış beş. O E C D ülkeleri içerisinde gayri safi milli hasıladan çalışanların aldığı pay yüzde elli elli beş. Bizim ülkemizde ise hem O E C D üyesiyiz biz, bizim ülkemizde ise gayri safi milli hasıladan çalışanların